Merhaba arkadaşlar, ben Semih. Ee, bugün Goat Simulator'da e, sizlere gizli yerleri göstereceğim. Evet. İlk oyunu göstereyim size. Sağ tıkla işte böyle saçma sapan bir şey yapıyoruz. Q'ya bastığımızda yere yatıyoruz. Sonra hiç ölmüyoruz. Ve şöyle bir şey yapabiliyoruz. Düşmeden. Evet. Çok da güzel bir şey. Evet, böyle işte. Sonra şu yastıkta zıplayabiliyoruz. Yatakta. Sonra salak böyle shift'e bastığımızda da koşuyor. Hop diye oyun diye dönebiliyoruz. Oyun Steam'den on dolara. Bakalım. Ee, ilk olarak Keçi Kalesi'nden başlayalım. Evet. Keçi Kalesi. Çok saçma bir şey gibi geliyor. Keçi Kalesi işte. Keçi kardeşimiz selamünaleyküm. İlk bir keçinin tipine bakın. Tipe bak. Ve şu saçma sapan merdivenden çıkıyor. Gerizekalı. Ve burada buraya geldiğinizde bir bok olmuyor. Ama buraya girdiğinizde oluyor bir bok. O bok da Keçi Kalesi. Gördüğünüz gibi Keçi Kalesi'ndeyiz. Hop diye eğiliyorlar. Ama ben buraya oturacağıma dönüyorum. Ve hepsini sıra sıra lan şöyle gebertiyorum. Bir de geri geliyor. Uçtu. Şunları da geberteyim abi. Evet. Binince ya hiç bak ya hep korkuyorum. Bak siz de hop diye de açacak ve keçinizin tipi değişecek. Gördüğünüz gibi. Salak gibi eğiliyor. Dilini. Neyse. Neyse. Hop. Şimdi e, R'ye bastığınızda e, dur bir dakika şöyle göstereyim. R'ye bastığınızda gördüğünüz gibi hop dik havadan keçi yağar. Keçi yağıyor, keçi yağıyor, bir sürü bir sürü yağar. Evet. Geçelim ikinci değişik yere. Bu arada E'ye basınca dil takıyor ve her şeyi götürebiliyorsunuz. Böyle. Şimdi buradan gidin. Burasıydı değil mi? Ha, aynen burasıydı. Bu biraz değişik bir şey. Şuradan lan. Burada bu gerizekalılar parti yapıyor ya. Şu taşla. Şunların üstüne itin. Eğlenceli oluyor. Hop.
Bak. Parti Crasher. Feel. Neyse ya, ben şimdi onunla uğraşmayayım. İşte buradan gidin. Yürüsene. Evet, buradaki ışıklar alacak. Ve bir yere gitmek. Aşağıda şey ne yazıyor lan? Neyse. Evet. Bu keçi kulesine gittikten sonra bu gerizekalı tipli keçi görünecek işte. R'ye basacaksınız. beş tane keçi buraya koyacaksınız. Ve gördüğünüz gibi. Evet. Bunu görüyorsunuz. Ve bir şeytan oldunuz. Keçiniz bir şeytan oluyor. Bazen bukta kalınca havada böyle uçabiliyorsunuz. Bir dakika göstereceğim ama ilk şunu. R'ye bastığınızda bu sefer keçi yağdırmıyor. Şunu da göstereyim. Keçi yağdırmıyor. Böyle yapıyor. İnsanları saçma sapan yerlerin içine çekiyor. Sol tıkladığınızda da teker teker bunları uçurabiliyorsunuz. Bazen bukta kalıyor. Dur, yapmaya çalışacağım. Bir dakika. Hadi. Hadi. Olmadı ya. Keçi de bir. Aha, oldu. Gördüğünüz gibi. Bukta kalınca da böyle deliriyor. Uçuyor. Hop. Gördüğünüz gibi map'in dışına çıkmayalım. Aha, map dışına çıktık. Sıçtık. Sıçtık canlar. Ne yap? Ne? Abi çok iyi ya. Bir de ee, evet. Bir de şey var. Ne var? Ee, şuna koymayı unutmuşum. Bu gizli yer olabilir mi? Bilmiyorum ama yine de göstereceğim. Gizli yer diye sayılmaz. Çünkü e, açık bir yerde. Bir de bu arabaya sakın saldırmayın. Hiç durmuyor. Mal gibi bizi ittiriyor. Evet. Buraya geldiğinizde burada bir delik var. Buraya girdiğinizde büyülüp ve küçülebiliyorsunuz. Mesela şimdi ayı gibi oldum ama çıkamadım. Ama çıkamıyorum. Evet. Hayvan gibi olduk. Şimdi minicik olalım. Hadi ol, hadi ol. Ol sana be. Bazen biraz geciktiriyor. Heh, oldu. Evet. Gördüğünüz gibi. Küçük şey. Benim en sevdiğim büyü. Büyümek istiyorum da. Büyüsene. Büyü. Hı. Şimdi.
Ee, bir tane gizli bir yer var. O gizli yerde U F O var. Ay U F O geliyor. Ve sizi uzaya götürüyor. Uzayda da hiçbir bok yapamıyor. Öyle bakın. Hayır, hayır. Evet. <laughs> Ya. Al işte. Kay Aha kaybolmadı. Şu. Çekil bir be. Lan. Hep öyle oluyor ya. Bir şey var. U F O'ya benzeyen bir şey var. Ama değil tabii. Sonra koşun koşun koşun. Lan. Koş koş. Lan. Lan. Koşun. Koşun. Arabayı patlatın. Hala koşun. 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 Evet. Burada değişik bir şey var. Bak bunun üstünde bu şeyden var. Bunun üstünde de bu şeyden var. U F O. Evet. Koyduk. Biraz bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi U F O. Hadi lan. Nereye gitti lan bu U F O? U F O kardeş. Heh, geldi. Çek beni. Lan. Lan. Evet, gördüğünüz gibi çekiyoruz. Buradan kenara kaçabilirsiniz. Ama ben gideceğim. Dilde var. Gördüğünüz gibi. Ve uzaydayız. Yukarı. Ah. Aa, ne oluyor? Başka. Başka bir bok var mı? Keçi kalesini gösterdik. O saçma sapan yeri gösterdik. Benim bildiklerim bu kadar arkadaşlar. Siz de biliyorsanız yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bitirelim.